Bugünkü Müslümanları bu çok soru sormak helak edecek. Yani Allah ve Resulü o konuda ne yapmaları gerektiğini apaçık bir şekilde onlara bildirmesine rağmen, onlar da bunu okumasına rağmen, bunu bilmelerine rağmen hala diyorlar ki hocam ne yapacağız? Hocam ne edeceğiz? Hocam işte kafirler Müslümanların beldelerine saldırıyor. Müslümanların çocuklarını öldürüyor. Müslümanları şehit ediyorlar. Kadınların ırzlarına giriyorlar. İşte şöyle oluyor böyle. Hocam ne yapacağız? Ya ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Çok gayet açık ortada. Sen namaz vakti girdiği zaman hocam ne yapacağım diyor musun? Kalkıyorsun, abdestini alıyorsun, namazını kılıyorsun. Malın çoğaldığı zaman tasaddukta bulunuyorsun, zekat veriyorsun. Hocam ne yapacağım diye sormuyorsun. Hac yapacağın seviyeye geldiğin zaman hocam ne yapmam lazım diye sormuyorsun. Kalkıyorsun, haccını yapıyorsun. Neden mesele cihada geldiği zaman hocam ne yapacağım diye soruyorsunuz? Neden bunu soruyorsunuz? Kalplerde maraz var çünkü. Kalplerde hastalık var çünkü. Allah subhanehu ve teala infiru infiru hifafen ve thikalen ve cahidu bi envalikum ve enfusikum fi sebilillah zalikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Allah yolunda zayıf bir şekilde, güçlü bir şekilde mallarınızla ve canlarınızla cihad edin. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır diyor Allah subhanehu ve teala. Yani zayıf olsan da cihad edeceksin, güçlü olduğun zaman da cihad edeceksin. Hocam şirketlerim var, hocam iş yerim var, hocam bilmem nelerim var. Ya güçlü olduğun zaman da bu cihada katkıda bulunacaksın. Bu cihat kervanına gireceksin. Artık nasıl giriyorsan gir. Ama bu cihat kervanında ol. Malınla mı oluyorsun? Davetinle mi oluyorsun? Bedeninle mi oluyorsun? Neyinle oluyorsan ol ama bu cihat kervanında ol. Zayıfım, maddi gücüm yok. Anamın durumu böyle, babamın durumu böyle, borçlarım böyle, bilmem neyin böyle, karım böyle, çocuklarım böyle. Ya zayıf olduğun zaman da gireceksin. Bu cihat sadece zenginlerin cihadı değil ya da sadece fakirlerin cihadı değil. Bu cihatta zenginlerin de fakirlerin de yapması gereken gerektiği durumlar var. Soru sormayın bu konuda. Kendinizi helak edeceksiniz. Ne yapayım hocam? Elinin körünü yap. Ne yapacaksın? Gayet açık. Allah sana ne yapacağını söylemiş. Sen yapmıyorsun da ben söylediğim zaman mı yapacaksın? Samimi olan Allah'ın bu ayetleri yeter. Resulullah'ın hadisleri yeter. Allah sana zayıf da olsan, güçlü de olsan cihad et diyor. Sen daha bana ne soruyorsun? Allah'ın sözüyle harekete geçememişsin de Recep'in sözüyle mi harekete geçeceksin sen? Aynı İsrailoğulların yaptığı gibi. Musa peygamber geldi İsrailoğullarına dedi ki, o meseleyi bilirsiniz. Bakara inek meselesini. Ve iz kâle Musa li kavmihi innallaha ya'murukum en tezhebehu bakareten. Musa kavmine geldi dedi ki Allah size emrediyor. Bir tane ineği boğazlayın. Bir tane ineği Allah'a kurban, kurban edin diye. Musa peygamber onlara bunu söyledi. Onlar hemen peşi sıra ne dediler? قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّنْ لَنَا مَا هِيَ. Ey Musa, Rabbına dua et. Rabbına yalvar. Rabbına yönel de. Ya bu kurban nasıl olacak? Bize hele bir haber etsin.
Ha subhanallah. Ya Allah diyor ki kes şu kurbanı. Onlar diyorlar ki nasıl olsun? Musa peygamber diyor ki işte şöyle şöyle olsun. Onlar diyor ki قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّنْ لَنَا مَا هِيَ. Ey Musa, Rabbına dua et de nasıl olsun? Ya şöyle olsun, böyle olsun. Allah diyor ki neredeyse bunu yapamayacaklardı diyor. Neredeyse bunu yapamayacaklardı. Zorlaştırdılar. Halbuki alacaktın bir tane sığırı, kesecektin, atacaktın bir köşeye, Allah'a kurban edecektin. Etini yiyecektin, dağıtacaktın. Bu sefer ne yaptın? Allah dedi ki şu, şu yaşta olsun, şu renkte olsun, şu konumda olsun, erkek olsun, dişi olsun, bilmem ne. Niye kendinizi zorluyorsunuz bu kadar soru sorarak? Allah ve Resulü bu konuda hükmünü ortaya koymuş. Çok soru sormak ümmetleri helak etti. Bugün de ümmetleri helak ediyor. Kaçmak için sorular sormayın kardeşlerim. Allah ve Resulü'nün bu konudaki hükmü bellidir. Yol gösterilir. O ayrı bir şeydir. Birileri rehber olur, ayrı bir şeydir. Ama bir insan cihad etmek istiyorsa Allah'ın ayetleri gayet açıktır. Her dönemde bir taife olacak diyor. Fitne bitinceye kadar cihad edin diyor. Beldelere saldırılmış, kadınlara saldırılmış. En kutsallarımız da sövülür hale gelmiş. Sen daha neyini soruyorsun yani? Allah subhanahu ve teala bu kadar şeyle sizi harekete geçirmediyse, vallahi filan alimin fetvası, filan şeyhin fetvası, filan hocanın fetvasıyla harekete geçecek değilsiniz yani.